Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir klavye tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda benim kullanmış olduğum Rampage'in arkadaşlar şöyle mekanik çok güzel bir klavyesi var. Şu an ışıkları size gözükmüyor ama uzaktan gözüküyor. Bunu da linkini açıklama kısmına koydum arkadaşlar. Blue Switch mekanik bir klavye indirime girdi. Almak için linke tıklamayı unutmayın. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Let's go. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek milyon ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Sakar ile Fakir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani siz bugün iyi misiniz bakalım? Bak ya direkt çalışmaya başladı. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bu arada sizler videomuza hoş geldiniz. Videomuzu açtan like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ekranda çıkan Instagram hesabımı da lütfen takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan ara sıra paylaşımlar yapmaya devam edeceğim efendim. Ve bunda yine kavga ediyor. Şimdi kavganızın sebebi ne?
Ya abi bunu kıracağım.
Abi Creeper doğacak, Creeper.
Bir de dans ediyor burada.
Tamam dur.
Creeper doğacak.
Tek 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 tek. Önce fakir söylesin. Fakir ne oldu kanka?
Bunu kıracağım.
Evet.
Sakar gelmiş dans ediyor kırmamam için.
Ha, Sakar sen niye kavga ediyorsun?
Abi Creeper doğacak, Creeper.
Aa doğru söylüyor. Fakir arkadaşlar bu arada tek blokta böyle ara sıra canavarlar çıkıyor. Fakir şuradaki chestleri boşalttık mı biz? İyi boşaltmıştı bunları. Ben bunları da kırın abi, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu arada 10.000 like dediğimiz gibi Sakar'ın donu pembe oluyor, haberiniz olsun. <laughs>
Ya hayır ya.
Buradaki ağaç da büyümüş. Sakar senin gibi lan, bak bu da büyüyor böyle. Vuf diye büyümüş.
Abi benden büyük ol ya.
Burada balta vardı. Baltayı kim aldı ya? Neyse şuradan bir tane kendimize balta yapalım.
Abi ben aldım.
Hop şuradan şey yapalım. Bu bölümde ev yapıyoruz, ona göre haberiniz olsun. Ev istemişler.
Abi baştan yapak, baştan yapak, baştan yapak, baştan yapak.
Neyi baştan yapak? Evi mi?
He.
O zaman taş kırmaya devam edelim. Allah! Allah örümcek işte, örümcek işte. Vur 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 vur. Lan lan lan. Heh tamam öldü, güzel.
Ya bana vurmayın ya.
Sakar doğru söylüyor. Sakar vurmayın. Ben buradaki chestleri de kırıyorum. Buradaki hiçbir şey patlamasın arkadaşlar. Çünkü bunlar bize lazım.
Fakir.
Hop. Bunları da buraya koyayım.
Ne yapıyor? Al yemek.
Hop bunları koy buraya, koy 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 koy. Şimdi evi neden yapıyoruz? Onu söyleyin bakalım öncelikle.
Abi taşlar bir de al.
Taştan.
Bakayım bu ne? O Sakar sen ineği mi öldürdün?
He.
Seni var ya. Seni aşağı atayım lan. Aşağı atayım lan. Aşağı atayım mı? Niye ineği öldürüyorsun? Niye? Arkadaşlar ineği öldürmüş ya. Sakar inekleri çiftleştirecektik ne güzel biz ya.
Abi şey ağacı geldi. Surprise wood.
Surprise wood mu? Şans ağacı mı? Ha bu bildiğimiz çam ağacı lan.
Ya.
Surprise wood diye bir şey yok. <laughs> İngilizce konuşma, Türkçe konuş.
Annesi surprise wood.
Tamam ben o zaman şurayı büyütüyorum abi hızlıca. Arkadaşlar şuraya güzel bir tane, güzelce bir tane ev yapmamız lazım.
Fakir taşlarını versene fakir, taşlarını ver.
Abi taşları versenize bana ya. Ben şu adayı biraz büyüteyim.
Hayır abi öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Allah yağmur başladı. Sakar bir yağmur duası et bakayım.
Bay doktorumdan gelmiş tavuk ben. Bir Ben. Bay doktor
Aha benim dediğim oldu. Creeper çıktı. Hayır patlama patlama patlama. Ha tamam gitti aşağı. <laughs> Üflüyorum ya. Creeper'ı üfleyen tek ben varım herhalde.
Abi üfledi sen yaptın duayı.
Duayı ben yaptım. Yok duayı sen yaptın ama oldu. Çok değişik bir dua. Bu arada ben taşları şey yapıyorum. Kırık taş basamağı yapıyorum. Ondan yapacağım. Nereye büyütelim arkadaşlar? Şöyle bir bakalım.
Abi bana hiç gitmiyor ya.
Ne yapmıyor?
Bana hiç gelmiyor.
Gelmiyor mu? O zaman yavaş yavaş kırın siz de. İkinize birden gelin.
Taşları şey yapacağız bunları ısıtacağız.
Allah! Abi iki tane yorum.
Yo ben bu... Onlarla başa çıkarsınız değil mi örümceklerle? Aferin. Sakar onda yumruk at. Aferin. Sakar arkadaşlar eskiden hayvanlara tükürük ata ata hayvanları aşağı atıyordu. Artık tükürükten sıkılmış yumruk atmaya başlamış. Çok güzel.
Abi şey fırın nerede? Fırın.
Fırın mı? Fırın bende, al buraya koyayım. Şuraya arkadaşlar ben büyütmeye devam edeyim şöyle. Buraya çok güzel bir tane ev yapmamız lazım. İnşallah yaparız evi.
Abi kömür sende, kömürleri ver.
Kömürleri ne istiyorsun ya? Her şeyi istiyorsun ha.
Ver ya.
Allah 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 Allah, hiçbir şey kalmadı zaten bende. Şurada taş vardı, taşları. Fakir taş verir misin kanka, ev yapıyorsun.
Bakarız.
Bakarız diyor. Ya versene tek blok zaten, istediğimiz şey çık. <laughs> Bir ev yapacağız var ya. Allah zombi çıktı. İki tane zombi çıktı, zombi çıktı. Gelin bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel gel. Kafanı gözüne vururum vallahi var ya, kafanı gözüne. Vur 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 vur. Aha bu da öldü, tamamdır, süper.
Abi.
Ne o bakayım ya? Oo taşlar, kaç tane taş? 39 tane taş. Teşekkür ederim fakircim. Eyvallah, adamsın lan fakir. Arkadaşlar fakire kızıyoruz dedi ama fakir yine iyidir ya. Fakiri sevenler yoruma fakir bebek yazsın. Sakar'ı sevenler de pembe don yazsın. <laughs> Sakar'ın diğer lakabını pembe don yapacağım bundan sonra.
Abi bir şey diyeceğim. Sen niye bunu ben söylerim diye diyorsun?
<laughs> Ne?
Söyledim diye hep bunu diyor.
Ya olsun, bir şey olmaz. Bu arada akşam oldu, uyumamız lazım. Herkes yatağına geçsin. Benim yatağım yok. Benim yatağımı ne yaptınız lan? Bak yine yok ya.
Abi ben senin yatağını...
Senin yatağın patladı.
Al işte. Al işte. Benim yatak yok. Ben nasıl uyuyacağım? Arkadaşlar ikisi uyudu gene, ben uyuyamıyorum ya. Neyse sabah olsun, hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik sonunda. Bunlar gece mışıl mışıl harıl harıl horluyor horluyor uyudular. Ben tek başıma kaldım yine, Allah'ım yarabbim ya. Bu arada bu ağacı kırıyorum ben ha. Sakar hala uyanmamış. Sakar kalk kalk kalk, sabah oldu sabah, kalk kalk kalk. Çalış çalış çalış.
Anne kahvaltı istiyorum anne nerede?
Sakar ne annesi be ha? <laughs> Ben hem anneyim hem babayım sizin var ya. Bu ne biçim bir şeydir arkadaşlar ya.
Anneni gördüm ya, kahvaltı hazırlıyordu.
Kahvaltı mı?
Level atladık.
Oo tüy çıktı içinden. Lan lan lan. Oha ne oldu öyle? Oy. Bilmiyorum. Aha yine örümcek çıktı. Şunu siz onu öldürün, ben ev yapımına başlıyorum, tamam mı? Şu odunları kırayım. Arkadaşlar bu bölümde güzel bir ev yapmayı düşünüyoruz. Bizimkiler blok kırmaya devam ediyorlar. Burayı çok güzel bir hale çevirmeyi düşünüyoruz.
Bana taş ver iki tane.
Taş mı bulayım?
Ver ver.
Al. Bu arada yıl sonuna kadar okullar yokmuş. İzleyenler çok şanslı. Okulunuz yok.
Oley.
Mis. Ama keşke olsaydı.
Abi bize var mı?
Yok bize de yok.
Ha var var.
Oley.
Size okul var.
Yok. Ya yok yok yok.
<laughs>
Vallahi seni geleceğe şikayet ederim.
Eskiden size okul yapmıyor mu? Bak ya şunlara. Eskiden bir şey diyeceğim. Ben size okulda ders öğretmiyor muydum?
Yok yalan.
Nasıl ne yalan ya? Öğretiyordum, yalan söylemeyin.
Yalan ya. Fakir yalan değil mi?
Tamam şuradan kapı yapalım. Hop.
Hatırlamıyorum ben. Bak 15 saniye.
Ben de hatırlamıyorum.
Abi 15 saniye önce söylenen bir şey unuturum.
Tamamdır. 15 saniye önce ben ne söylemiştim, ben de unuttum bu arada.
Evet.
<laughs> Şaka yaptım arada, unutmadım, okulunuz var sizin. Öyle bir şey yok.
Ha yok yalan.
Öyle bir şey yok. Bu arada evi çok büyük yapmıyorum ama ona göre. Biraz fakiriz bu oyunda. Aha gene. Hayır hayır hayır. Creeper patlamasın, hayır hayır hayır. Ya bu Creeper çok tehlike. Allah.
Doğru söylüyor.
Sandık gidiyordu az kalsın.
Harbiden sandık gidiyordu. Buraya bizim koruma yapmamız lazım. Ben evi de buraya yaptım. Allah, keşke uzağa yapsaydık evi ya. Ben evi niye buraya yaptım? Bu arada evi buraya yapmaktan ben vazgeçtim. Biraz uzağa yapacağım. Burası olmaz. Ya da yapalım, ne olacak ya? Patlar mı sizce?
Oo, her şey gitti ya.
Abi bence herkes demir kılıç yapsın.
Fakir, fakir dur fakir. Üç tane taş versene, üç tane taş.
Demir kılıcı nasıl yapacağız fakir bey?
Demir var bende.
Fakir, üç tane taş ver.
8 tane demir var.
O demirlerle başka ne yapacağız biliyor musun? Belki işimize yarayacak o demirler bizim.
Üç tane taş ver fakir, üç tane taş.
<laughs>
Ama eğer öyle, bir dakika, eğer öyle yapmazsak Creeper doğar öldüremeyiz.
Hop hop hop. Allah. Vallahi yapacak bir şey yok artık. Creeper gibi patlayacağız. 3 tane taş ver yazmış altta. <laughs> Sen yaz yazmayı da mı öğrendin?
<laughs>
Taş şiver. Bak ver değil ha, taş şiver.
Yok ki taş.
Abi versene taş ver.
Taş mı vereyim?
Üç tane.
1, 2, 3. E bende bitti. Neyse buraya taş gerekmiyor.
Abi taş çok zor bulunuyor.
Evet taş zor çıkıyor, onu diyorum.
Oha.
Aslında lavımız olsaydı size sınırsız taş yapma makinesi vardı. Ondan yapardık. Sınırsız cobblestone.
Belki sandıktan çıkardı.
Ey. İnekçik bir çıkar mısın şuradan? Hop. Ne? Sakar yine yağmur duası mı okuyorsun?
He.
Harbiden işe yaradı bu arada Sakar.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Bu arada buralara cam koymayacağız değil mi? Camımız yok. Çünkü kumumuz yok arkadaşlar. Kum yoksa nasıl cam yapacağız?
Abi işte öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma, dur.
Niye ya, nasıl yapalım burayı?
Dur, dur.
İyi kırıyorum hadi buraları. Kır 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 kır. Fakir sana bir sorum var.
Dur abi.
Heh.
Bu önde görmüş olduğun... Aha şey çıktı. <gasps> Haritayı versene, haritayı versene, haritayı versene, haritayı versene.
Harita buldum.
Abi geri atladık, geri atladık, geri atladık.
Bir dakika, bir dakika. Harita için bir şey vermen lazım bana.
Oo harbiden level atladık ha. Upgrade'in diyor. Dur bakayım ne çıkacak.
Harita vereyim sana. Sen de bana elma ver.
Elma.
O değil de ben acık.
Harita boştu ki.
Harita boş muydu? Şaka yapıyorsun. Ya boş haritayı vermiş. Neyse buranın haritasını çıkardım. Bu ne lan, çok güzel oldu.
Abi bu ne?
<laughs>
Abi çok uzun bu, çok uzun. Bunda ne var acaba?
Bilmiyorum ki.
Diamond.
Acaba bundan ne çıkacak? Diamond mu? O zaman iron kazma yapmamız lazım.
Diamond diamond. Bu arada şaka yaptım, bilmiyorum ben.
Sakar burada şey ısıtıyor.
Bilmiyorum.
Dur bakalım ne çıkacak. Hadi bakayım 3, 2, 1.
Kesin diamond. Oy!
Kar.
Aa,
Kar çıktı. Aynen aynen.
Abi sen alalım, dur alalım onu.
Kürek kürek kürek. Kürek kürek kürek. Dur ben yaparım. Aha da yaptım valla. Lan yapamadım. Allah. Olmuyormuş öyle hop.
Ben demir kürek yaptım.
Tamam ben tahta yaptım abi. Kır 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 kır. Hatırlıyorsunuz mu? Bundan şey yapmıştık arkadaşlar. Kardan yapıyorduk. Sınırsız kar topu yapıyorduk. Bu ne lan?
Oha bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kömür bloğu.
<gasps> Kömür bloğu çıktı. Harbiden kömür bloğu çıktı oha.
Aa yok.
Aa, dur abi, abi dur, abi dur, abi dur.
Aa, buz da çıkıyor.
Demir. Demir lazım bize, demir lazım.
Bende 8 tane demir var.
Bende hiç yok.
Al sana ver, ısıtayım hemen, ısıtayım hemen.
Kır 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 kır.
Al ısıt. Dur dur abi, ver de ısıtsın.
Ver ver, al, demirleri ver, demirleri ver,
Neyi?
Demirleri.
ısıtacağım.
Al al al. 8 tane demirin hepsini aldın Sakar. Bana hiç demir kalmadı. Ne yapacaksın demirleri ya?
O demirler benimdi zaten. Sana geldi.
Bu arada kış geldi ha. Allah'ım inşallah hasta olmayız, amin. Arkadaşlar bu arada hala virüs var. Haberiniz olsun. Virüs bitmek bilmiyor. Bu Çinlilerin ben neyse. Çinlilere buradan selam yolluyorum. Çinliler beni izliyorsanız size buradan selam var.
Abi Çin'de virüs bitmiş.
Anladınız siz.
Çin'de virüs bitmiş.
Çin'de Allah köpek çıktı.
Allah!
Lan hayır saldırıyor.
Bu ne?
<laughs>
Sen kime vuruyorsun lan? Seni öldürürüm ha.
Heh, tamam öldü öldü öldü.
Oğlum ben vurdum diye saldırdı.
İyi bari öldürdük ya. Kır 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 kır. Bunları da kır, bunları da kır. Dın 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 dın. Yalnız bir sürü demir çıkıyor ya. Bu demirler işimize yarayacak. Şu evi de ben o sırada bitireyim. Sakar sen evi bitir kanka. Ben şu...
Abi ben, yok ben size kazma yapıyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim hiç ineğimiz kalmamış. Sakar inekleri ne yaptın doğru söyle.
Abi akşam bir güzel pirzola yaptım mis.
Fakir sende var mıydın o pirzolada?
Yo.
Fakir ya söyleme. Hapırı buraya de.
Vallahi yoktu.
Sakar fakir var mıydı yok muydu?
Haydi.
Fakir.
Yalan.
Ben size inekleri kesmeyin. Onları çiftleştireceğiz. Yavruları çıkacak.
Ay yalan konuşuyor. Vallahi yalan konuşuyor.
Ya Sakar niye kesiyorsun inekleri ya? Ne güzel ineklerimiz vardı. Şimdi ineğimiz de... <gasps> Allah bu ne lan? İyi bari gitti.
Uy.
Kafasına şey giymiş bir de.
Abi sandık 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 zehirli sandık.
Her şeyi aldın abi. Ben hiçbir şey göremedim ki fakir.
Abi bunu öldürebilir miyim?
Karpuzum vardı.
Abi bunun pirzolasını yapabilir miyim?
Neyin pirzolası bakayım?
Hı.
Hayır. Yatak yapmamız lazım. Koyun kalsın bak, bunları çiftleştireceğiz. Şurada iki tane koyun gerçi var. Domuz yok. Tavuklarımız var.
Al fakir al fakir fakir fakir.
Hiç ineğimiz kalmamış ya.
Al al al.
Keşke ineğimiz olsaydı.
Bir tane daha ver, bir tane daha ver.
Kır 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 kır.
Al bekle yapıyorum.
Dın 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 dın. Bu arada benim modlu Minecraft'ta başlayasım vardı arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Lan bu şeyle kazılmıyor.
Abi bir şey diyeceğim. Modlu Minecraft'ta başlarız ama bizim en baştan yapmamız lazım. Demiri ver.
Doğru söylüyorsun.
Demiri ver.
Tavukçuk nasılsın, iyi misin bugün?
Abi demiri aldım.
Seni yerim. Muah.
Demiri aldım demiri.
Al ya. Alt tarafı bir demir var ya arkadaşlar. Bu sakar işte hep böyle. Hep böyle.
Nerede?
Tamam burada burada. Al sana atayım.
Aa burada.
Al.
Kır bakayım onu sen. Aa, demir kazma bendeymiş.
Evet, kendi diyorum ya
<laughs>
Fakir al, fakir al, fakir al.
zaten.
İyi artık ben kırıyorum.
Ya gene sen aldın. Gene sen aldın. Ver aşağı atarım.
<laughs> Atayım mı lan aşağı?
Ben seni atayım aşağı.
Tamam yok, hayır aşağı atma. Al sana demir.
Abi.
Allah gene çıktı bunlar. Vur vur. Sakar aşağı at bunları. Öleceğim. Aa! Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Yemek lazım. Yemek yemek yemek. Sandık nerede, sandık nerede?
Al, al, abi al, abi al.
Abi yemek lazım.
Abi şey ineklerden yesene.
Attım, attım, abi attım.
İneklerden çorba iç. Çorba iç çorba.
Harbiden lan ineklerden biz çorba içebiliyoruz. Möntür ineğimiz var bizim. Şu itemleri şuraya koyayım ben hepsini arkadaşlar. Hepsini at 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 at.
Abi bizim suyumuz yok mu? Biz niye tarla yapmıyoruz?
Tamam, şuradan kağıtı da aldım.
Onu diğer bölüm yaparız.
Hop.
Evet.
Aynen, onu da diğer bölüm yaparız. Bu bölümde ev bitti gibi oldu. Sakar sen evi tamamlamaya devam et istersen.
Abi biz kırıyoruz, sen yap.
Tamamdır.
Sen evi tamam mı? Ben kırıyorum.
Evin üstüne ne yapsak acaba? Şöyle bir düşünüyorum. Mimari olarak düşünürsek. <gasps>
Tilki geldi, tilki geldi.
Lan tilki var oyunda. Aha dur.
Tavukları yiyor, tavukları yiyor, tavukları yiyor.
Tavukları mı yiyor?
Evet.
Allah! Lan tavuklarımızı yiyormuş bunlar harbiden. Abi. Ağzında blok var lan, blok kaçırıyor. Blok kaçırıyor. Ha! Tilki tilki tilki. <laughs> Bırak. Oh, sonunda granitimizi çalmış. Şuna bak lan, zaten bloğumuz yok. Allah, şimşekler çakıyor arkadaşlar. Şunları hemen koyayım abi yerine şöyle. Möntürün bunu da yiyelim. Ne yapacağız biz şimdi? Aa, demir parçası.
Aa, demir parçası geldi.
Bu hiç bitmiyor herhalde değil mi? <laughs> Bunu sınırsız kazan.
Abi bunun çok levelleri var. Çok levelleri var herhalde bunun. Bir baksana, bu bitmiyor.
O zaman gelişebildiğimiz kadar gelişelim. Ben o sıra ne yapayım? Şu yatakları artık bir evin içine taşıyayım. Allah! <gasps> Bir şey diyeceğim.
Abi bir şey diyeceğim. Evin üstü. Aa, yine geldi.
Gene geldi uçtu. Bir şey diyeceğim. Lan lan lan. İçeri gir. Ya bu tilki nedir böyle, ilk defa görüyorum. Bir şey diyeceğim yalnız.
Abi bir şey diyeceğim. Evin üstünü kardan yapalım mı?
Olabilir aslında ama bir şey daha diyeceğim. Birinizin yatağı aşağı gitmiş olabilir.
O zaman benimki değildi, ben uyurum.
O benim bir şey, belki değil, ben de yedim.
Bilmiyorum valla. Galiba ikiniz iki de gitti. Ben artık burada yatıyorum. Size iyi uykular. <laughs> Öyle olmaz.
Abi şey diyeceğim.
Heh.
Bende 22 tane kar topu var. Üstünü kapatayım mı?
Ya aslında karla kardan adam yapsak, kardan adamın altından bir sürü kar topu katsak, onunla sınırsız kar.
Bence olmaz o ya.
Bal kabağı yok ki.
Balkabağı çıkmıştı diye hatırlıyorum ben. Dur bakayım.
Ha var var. Var bal kabağı var.
Balkabağı var, makasımız da var.
Dur bekle, almayın almayın. Bir tane bal kabağı. Bir tane var. Bir tane var.
Olmadı.
<gasps> Koydun mu? Ha dur bekle, bu böyle değil. Dur bir dakika, bunun etrafını kapatmamız lazım. Kapatmamız lazım. Bir dakika, ben yaparım bunu. Dur bunu ben yapayım, videoyla bitirelim. Arkadaşlar bu arada ev yavaş yavaş oluyor. 3 kişi olunca biraz sıkıntı oluyor galiba tek blok, onu fark ettim ama eğlence çıktı. <laughs> Bence güzel yani, ben eğleniyorum. O kadar eğlenmedik ama olsun. Bir şey diyeceğim, akşam oluyor, yatak yok. Evet, ne yapacağız şimdi?
Dur kardan yapalım.
Kardan adam yapalım.
Şuradan abi meşe basamağını alıyoruz. Evin içine aşağı atın. Heh, tamam kurtulduk, oh be.
Aga kırma bir dur dur kırma.
Bir de meşale yapın, meşale yapın. Tam şuraya yapacağım karda adamı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hop hop. Şurayı şöyle yapalım. Burayı da kapatacağım. Burayı şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bakayım. Aha böyle olur büyük ihtimal.
Abi bir dur inek kaldı, inek kaldı.
İnek mi kaldı?
Aa da önünde.
Möntür ineği kalmış. Bu möntür ineği öldürsek ne olur ya? Bunu öldürüyorum.
Abi pirzola, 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 pirzola. Fakir akşama yemek çıktı.
Neyse kardan adam yap.
Tamam dur bekle. Şu kar toplarını birleştireyim şurada hızlıca. Arkadaşlar bakalım sınırsız.
Ben de var, bende var.
Bende de var da. Bunun altına koysana bir fakir koysana bir. Koy koy koy. Onu da koy.
Abi kafalar nasıl abi?
Bak şimdi. Makası çakıyorsun. Hop.
Abi nasıl?
Bakayım. Oo kaskın güzel olmuş. Kışın kışın iyi gider.
Abi buradan çıkar, buradan çıkar. Buradan çıkar bu.
Dur çıkamaz. Onun altına bir şey koyacağım. Şunlardan Allah.
Hayır burası kapalı değil. Burası kapalı değil.
Neresi kapalı değil?
Benim olduğum yer.
Nasıl değil?
Bakayım bir. Aa buradan çıkar abiden ha. Dur dur buraya da kar bloğu koyalım. Şuraya da koyalım. Yalnız bunun altı kar olmuyor. Niye? Yürü lan. Aa bunun altı kar olmuyor. Kaldırmışlar galiba.
Abi bence abi
Abi biz o ineği niye öldürdük? İneği keşke öldürmeseydik.
Harbiden lan.
toprakta kar oluyor bence.
Toprakta mı oluyor? O zaman onu öldürüp altına <gasps> kar.
Abi şuraya, hayır, burada yapalım, bir burada yapalım.
Başka şeyimiz yok. Aa bal kabağımız var. Yap bakayım bir.
Abi dur ya, abi dur, kırıyorum, abi kırıyorum.
Kırıyorum. Yürü bakayım bir. O hani bu olmuyor. Al Sakar aşağı düştü değil mi?
He.
Aferin sana. Arkadaşlar kar <laughs> bozuk mu diyor.
Abi döverim ha.
<laughs> Arkadaşlar bu bölümde elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video beğendiyseniz video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve Sakar beni bırak ya. Ben köpek miyim Sakar böyle yapıyor. Vuracağım kafana bir tane. Hadi bay bay. Görüşürüz.